Ee, başta Zeynep Hocam olmak üzere bu nazik davetleri için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, benim anlatacağım konu, yani çok fazla aşı karşıtlığı var. Ee, bu konuşma bir tık da agresif bir konuşma. Ee, umarım sıkmadan ve anlaşılır bir şekilde sizlere anlatabilirim. İlk slaytları çok hızlı bir şekilde geçeceğim vakit kalması açısından, çünkü çok fazla slayt var. Çünkü pek çok eleştiri getiriliyor ve bunların gerçekten hiçbir altyapısı yok. Ee, ama e, yani bunlara da bir şekilde cevap vermek gerekiyor. Öncelikle H P V dünyada en sık yayılan, biliyorsunuz, cinsel temasla bulaşan hastalık. Eğer cinsel aktifseniz yüzde seksen bir şekilde, ben şey diyorum, bana kızıyorlar, her canlı bir gün H P V'yi tadacaktır diyorum. Ee, bu böyle bir şey. Ee, iki yüz küsür tane, bu çok yapılan bir hata, iki yüz küsür tane H P V tipi var. Bunun kırk bir tanesi genital bölgeye afinite gösteriyor. Daha fazla değil. Ee, dolayısıyla ellerde veya e, vücudun başka yerlerinde çıkan e, şeyler, siğillerle diğerleri çok fazla karıştırılıyor. Bunlar yaptığı hastalıklar esasında genital siğillerle intraepitelyal, yani kanser öncülleri ve kanserleri, genital kanserleri, orofarengeal kanserleri birbirinden ayırmak e, gerekiyor. Esasında kadın ve erkekte e, benzer, aynı şekilde bulaşıyor. Sorun kadında servikste e, transformasyon zonu var. Esasında serviks vücutta üç dört yerde bulunan e, özel bir organ. Neden? E, endometriyal doku ile skuamöz epitelin karşı karşıya geldiği, esasında birbirinden tamamen farklı olan iki dokunun karşı karşıya geldiği, dolayısıyla burada kök hücrelerin e, metaplazik hücreler ürettiği e, enteresan bir doku. Sorun, H P V virüsü metaplazik hücrelere bayılıyor. Bunları enfekte ediyor. Dolayısıyla hastalık temelde, hastalığın önemli bir yükü kadında görülüyor. Ancak metaplazik hücrelerin immatür dönemden matür döneme geçtiği dönem ergenlik dönemi. Biz iki şeyi istemiyoruz esasında. Bunlardan bir tanesi on sekiz yaş öncesinde cinsel temas istemiyoruz. Mesela vaginal seks istemiyoruz çok fazla. Olacaksa da iyi bir eğitim istiyoruz ve asla bir de ergen gebeliği istemiyoruz. Bunun çok temel bir nedeni var. Eğer bir kız çocuğu adet gördükten sonra menarş sonrası bir yıl içinde cinsel aktif olur ve H P V katar, kaparsa e, serviks kanseri olma riski yirmi altı kat artıyor. Bu elde birinin çok eski bir çalışması ve bu sürekli olarak site edilir. Çok net bir çalışma. Bunlar da bunu destekleyen datalar. Çok üzerinde durmak istemiyorum. Peki nasıl korunuyoruz? Bugün için birinci korunma e, aşı, ikinci korunma monogami, genel önlemler, sünnet, kondom. Sünnet ve kondom kesinlikle koruyor. Yani onu netleştirelim. E, genel önlemler çok tartışmalı. Ancak biz birazdan söyleyeceğim. Yani tüylerin alınmasını istemiyoruz cinsel temas öncesi. Çünkü sonuçta e, üstteki epitel dokuda oluyor. E, eğer tüy dökücü krem, jilet, ağda vesaire ki Türkiye'de bu çok yaygın, temizlik olarak adlandırılıyor. E, oradaki dokuyu açmış oluyorsunuz. Çünkü virüsün yaşayabilmesi için bazal membrana dokunması gerekiyor. Ve bir tarla gibi orayı yaymış oluyorsunuz. Genel önlemlerden kasıt ön planda bu. E, monogamiyi önümüzdeki beş yüz yıl tartışabiliriz. O ayrı bir konu. E, şöyle. Tabii Dünya Sağlık Örgütü bunun için belli uyarılar yayınladı. iki bin beş yılında bir kitapçık çıkardı. Kendinizi hazırlayın buna, bakın böyle bir aşı geliyor. Bunu dini, etik vesaire hazırlayın dedi. Hazırladık mı? Tabii ki hayır. C D C daha sonra E C O G bununla ilgili işte bültenler yayınladı ve daha sonra da iki bin altı yılında ergen aşılarının göbeğine bunu aşıyı koydular. Peki neyin aşısı bu? Esasında burada firmaların büyük günahı var. Bunu sürekli olarak bir rahim ağzı kanseri aşısı olarak tanıttılar. Bu bir kanser aşısı değil esasında. Kanser aşıları apayrı bir gam yani. Bu esasında tamamen profilaktik, tedavi edici etkisi olmayan ama bugün için artık tedavinin bir parçası olan genital H P V aşıları bunlar. Peki bu sorular hep var. Yapılmalı mı, yapılmamalı mı, neyin aşısı, ne zaman yapılmalı, kime yapılmalı, aşı gerekli mi, simir yetmiyor mu gibi sorular var. Bu sorular yıllardır sorulur. Burada aşıların genel özelliklerini benden çok daha iyi biliyorsunuz. E, G S K'nın aşısı yavaş yavaş ortamdan çekiliyor. Genelde dünyada olan şey var ama şimdi yepyeni aşılar geliyor. Yani çok fazla aşı geliyor. Nedenlerinden de bahsedeceğim. Sonuçta ama H P V aşılarında bizim hedef kitlemiz ergenler, naif popülasyon ve bunlar da birçok çalışmaya, Patricia'ya, Future bir çalışmasına, iki çalışmasına falan filan bakarsanız yüzde yüz koruyuculuğu var. Naif popülasyonu yaptığınız zaman içinde bulunan tiplere karşı. Ancak burada çok iyi okunmuyor ama Amerika'da bile iki bin on yedideki yılındaki şey, Amerika'da bile e, bu dönemde şu anda yüzde elli sekizlerde falan ama yüzde kırk iki civarında aşılanma. Bu da aşı karşıtlığıyla alakalı. E, tabii biz şu anda ne yapıyoruz? on beş yaş altı kız ve erkeklerde sadece iki doz aşının yeterli olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki yıllarda büyük ihtimalle booster doz yapılmayacak, üçüncü doz. Firmanın buna getirdiği argüman şu, biz şu andaki kohortu on yedi yıldır izliyorlar. on yedi yıldır hiçbir şey olmadı. Yani çok iyi duruyor. Ama tabii benden daha iyi hakimsiniz. Kızamık aşılarında yirmi yıldan yanılmıyorsam sonra bir rapel gerekti vesaire, böyle bir şey oldu. Korumadığı gösterildi. O yüzden bunları izliyorlar. Bir otuz üç bin kişilik bir kohortu var ve hala izliyor. altı ayda bir bunları çağırıyor ve izliyor ve on yedi yıldır koruyor. Çünkü şöyle deniyor, bu aşı korumuyor. Kaç yıl koruduğu belli değil. Hiç öyle bir şey değil. yirmi beş yıllık bir deneyim var ve on yedi yıldır koruyor. Net. Üçüncü dozu bunu sağladığını iddia ediyor firma. Fakat Dünya Sağlık Örgütü'nün bu kadar uzun elimli olmasa da belli şeyleri var. Bunun yapabildiğini söylüyor. Tabii bakın çok eski çalışmalar var böyle. Genelde e, ben burada Müslüman kadınlarla ilgili olan bu yurt dışında Amerika'da yapılmış bir çalışma.
Bu mesela aşıyı reddediyor çünkü kızların, çünkü kendi kızlarının erkek ve seks hakkında düşünmesine sebep olacak. Bu cinsellikle alakalı diyor. Bu Hristiyan popülasyonda da böyle birçok zaman e, bu, bu şekilde bir görüş bildirdiler. E, pardon. Tabii bu dönemde şu şekilde karikatürler vesaire, görsel çok ciddi bir iki bin yedi yılında, iki bin sekiz yılında çok ciddi bir propaganda yapıldı. Ancak daha sonra bununla ilgili çok fazla bilgilendirme yaptılar vesaire vesaire. Şu anda yavaş yavaş kendi ülkelerini kırmaya başladılar. Ve iki bin yirmi iki yılında Avrupa Jinekolojik Onkoloji Derneği, bizim derneğimiz böyle bir yayın çıkardı. Çok güzel bir yazı. Ancak bundan bahsedeceğim. O yazıyı konuşmanın en sonunda göstereceğim. Tek tek hangi mitler var, gerçekler nedir karşılıklı söylemiş ama şimdi ben geçen hafta North America Pediatric Adolescent Jinekoloji Kongresi'ndeydim. Ee, orada sürekli hasta, bir hastalarından bir tanesi, siz beni aşıladığınız zaman bakın böyle bir şey vardı. Bana sürekli gelir. Ben de bunları görmezden gelirim. Ama tabii bu videoyu görmezden gelemedim. Benim için de acıtıcı çünkü hocayı ben çok severim. Bilmiyorum bugün yapsa bu konuşmayı yapar mıydı onu da bilmiyorum. dört yıl geçmiş. Tam pandemiden bir hafta evvel yapmış ama tam da bu konuşmanın konusu. O yüzden belli şeyleri buraya aldım. Küçük videolar. O yüzden bunun üzerinden gideceğim. Çünkü sürekli olarak bakın Sezai Hoca'nın videosu ve bunu Ocak ayında paylaşıyor. Yani dört yıl evvelki videoyu paylaşıyor. Ben sesi ayarlayabilirseniz inşallah gelecek.
H P V aşısını uygulayan ülkeler. Şimdi bu, bu ülkeler uyguluyor. Bakın yeşiller uyguluyor. Hastalık, <laughs> hastalık olanlar uygulamıyor da bunlar uyguluyor. Şimdi burada yüz on dört ülkede, yani yüzde elli dokuz ülkede uygulanmıyor. En son bildiğimiz gelişmiş ülkelerden Japonya uygulamaktan vazgeçti. Ben bunu şeye söylediğim zaman, e, yine firmadaki arkadaşlara, ya kardeş, ya hatta başka bunu aşıya inanmayan arkadaşlara, dünyanın akıllısı sen misin? Yani bütün dünyada uygulanıyor. Sen niye bu kadar karşı çıkıyorsun? Tamam. Kardeşim ben karşı çıkıyorum ama bak dünyada sigara üretimi bu. E, alkol tüketimi bu. Uyuşturucu tüketimi bu. Bu da normal de kullanımı. Dünyada iyi şeyler değil, kötü şeyler de yaygın. Onun demek ki her yaygın şey iyi demek anlamında değil. H P
Şimdi tabii bu yani aşıyı uyuşturucuyla ve sigarayla falan karşılaştırmak gerçekten çok acıtıcı. Burada şeyi görüyorsunuz, şu anda yüz yirmi altı ülkede var. Bu var dediğimiz ülkelerin kendi, yani e, hükümetlerin kendi aşı programına aldığı ülkeler bunlar. yüz yirmi altı ülke var. Türkiye, dünyada yüz altmış beş ülke var. Biz de biliyorsunuz tam seçimlerden önce, geçen yıl seçimlerden önce e, Sayın Bakanımız çok akıllı biridir. Sonuç olarak Çapa mezunu, işte Cerrahpaşa Pediatri mezunu, kafası çalışır, cin gibidir.
Ve bunun tamamen ne yazık ki politika çok fazla şey söylüyor. İşte evlendikten sonra yapalım falan dedi. Bakın bu Suudi Arabistan. iki bin yirmi üç yılı veya yirmi iki yılı on üç bin kızımızı aşıladık diye bunun daha böyle internette bulursunuz. Hepsi böyle olduğu gibi çarşaflı genç kızlar aşıya aşılanıyorlar. Yani böyle bir şey yok. Bu ergenlere ait bir aşı. Japonya meselesi çok fazla gündeme geliyor. Japonya meselesini konuşmak lazım. Japonya'daki sorun, bakın burada yukarıda ne kadar şey yaptığını görüyorsunuz. Üstte şey yok ama bulamadım. Yani o üstte aşılanma son üç dört yıl içerisinde acayip arttı. Bunun nedeni, bu kadar fazla artmasının sebebi e, buradaki yani e, bilinen yani VAERS gibi bir sistem var ve adverse efektin halk tarafından anlaşılmadığı öğrenildi hükümet tarafından. Bunun üzerine tekrar bilgilendirme yaptılar ve aşı tekrar açtı. Yani Japonya'da aşı yasaklandı falan bir yalan. Böyle bir şey yok. Ve e, böyle devam ediyor. Fakat hoca mesela şöyle diyor, bunlar çok tehlikeli.
Buna baktığınız zaman e, bakın şu koyu renkli olanlar,
Bakın şuraya gelelim. Bakın şurada.
buna baktığınız zaman e, bakın şu koyu renkli olanlar en sık görüldüğü yerler. Genellikle Afrika ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri, Asya, Hindistan yüzde yirmi yedisi bütün dünyadaki rahim ağzı kanserlerinin. Onun için bir baktığınız zaman böyle e, bir rakamlarla karşılaşıyoruz. Geri kalan Afrika, Latin Amerika ve Karayip Denizlerinde ve Asya'da, Zone'da. Onun için e, konuya yaklaşırken ülke gerçeklerini daima göz önünde tutmamızda yarar var. Ülkemizdeki son durum nedir? Ülkemizde gördüğünüz gibi e, yüz binde dört. Buna baktığınız zaman
Şimdi buradaki sorun şu, rakamları bu şekilde verdiğiniz zaman ve bu halka yapılan bir konuşma. yüzde yirmi yediye yüz binde bir nokta dört nokta bir dediğiniz zaman karşı tarafta şöyle bir algı oluşuyor. Ama bizde yok ki zaten. Yani biz bu aşıya da gerek yok. Ben atlayacağım esasında, birkaç tane daha şey var. Mesela H P V sıklığı düşüyor deniyor.
Finlandiya
Ancak bakın sorun kanser değil zaten. Biz kanseri tartışmıyoruz. Genital siğili tartışıyoruz, servikal displaziyi tartışıyoruz. Bu ülkenin servikal displaziye harcadığı parayı tartışıyoruz. Yani kaç tane hastaya konizasyon yapılıyor, bunlar nasıl izleniyor? Ha, başka şeyleri tartışabiliriz bakın. Yani Amerikan Kolposkopistler Derneği'nin şeyini yirmi beş yaş altı ergenlere tarama yapılmalı mı, yapılmamalı mı, nasıl yapılmalı gibi Kanada ve Amerika arasında bu sürekli olarak tartışılıyor ama oturup da bu düşüyor, bir şey yapmayalım diyemezsiniz. Bakın bu Dünya Sağlık Örgütü'nün e, bir inisiyatifi var. Hedefleri şu: iki bin otuz yılında on beş yaş altındaki kızların yüzde doksanını aşılamak, Ee, kadınların otuz beş yaş ve kırk beş yaşında en az tüm kadınların yüzde yetmişinin bir kere yüksek güvenilirlik yani H P V D N A ile ve simirle taranmasını sağlamak, kotestle taranmasını sağlamak ve in situ kanser ya da yani invazif kanser ve prekanseröz lezyonu olan kadınların da yüzde doksanının mutlaka bir tedaviye ulaşması gibi bir eylemi var. Yani bunu esasında aşağıda görüyorsunuz, dünyadan bunu elimine etmek istiyorlar, ortadan kaldırmak istiyorlar, sıklığını düşürmek istiyorlar ve bunun için de bir eylemde bulunuyorlar. Şimdi bu da önemli çünkü burada şöyle bir sorun var. Yani bu bana çok söylenen bir şey.
H P V acaba tek etken mi rahim ağzında, rahim ağzı kanseri? Bu da çok önemli.
Burada tabii etkenle, etkenle şey karıştırılıyor.
Bu birçok yönden anlatılabilir.
Bu çok sık yapılan bir şey ve çok kötü bir şey.
Çok erken yaşta cinsel ilişki, immün süpresyon, yani e, e, AIDS gibi filan bu bayağı bir hastalık. H P V diğer genital anormallar, yüksek çok doğurmuş olmak ve genetik faktörler, ailesel bir yatkınlık. Şimdi burada Türkiye'de az olmasının nedenlerinden bir tanesi bizim toplumumuz taassup içinde bir toplum, benim bildiğim. Çok eşlilik yok o kadar. Yani Amerika'daki gibi merhaba deyip insanlar yatağa girmiyor. Bizde biraz daha adab, etap biraz ağır basıyor veya baskı basıyor. Çok eşlilik yok. Erken yaşta cinsel ilişki yok benim bildiğim. H P V acaba tek etken mi rahim ağzında, rahim ağzı kanseri? Bu da çok önemli. Bu birçok yönden anlatılabilir. Mesela bakın, sigara çok geç.
Şimdi bir kere H P V ile rahim ağzı kanserindeki ilişki asla tartışılamayacak bir şey. H P V rahim ağzı kanseri için mutlak şarttır ama yeterli şart değildir. Burada bir sürü faktör var. Yani inanılmaz fazla sayıda faktör var ve bunlar sürekli olarak araştırılıyor. Bir de bana sürekli olarak, yani yıllardır, ben herhalde on altı on yedi yıldır H P V aşıları ve H P V üzerine konuşurum. Ah, yani sürekli aynı şeyi söylerim. Bizim kızlarımız erken yaşta ilişkide bulunmuyor diye söylüyorlar. Bu arada T N S A verileri niye yayınlanmadı onu gerçekten merak ediyorum. Söylerseniz çok sevinirim. Ama iki bin on sekiz datasını getirdim. Bakın bu dataya baktığın zaman ki bu iki bin on sekizdeki nüfusa göredir. iki milyon kadınımız var. Yani bu potansiyel, yani erken yaşta on sekiz yaş altında cinsel aktif olmuş. Biraz önce elde birinin çalışmasını hatırlatırım. Deniyor ki erken yaşta cinsel aktif olmuyorlar. E, evleniyorlar. Ne yapıyorlar sonra? Oyun, yani çelik çomak mı oynuyorlar? Yani sonuç olarak bir şey değişmiyor. Yani bunlar cinsel aktif oluyorlar. Ha şeyi de tartışırız. Yani erkek popülasyonu Türkiye'de genç erkek popülasyonu cinselliği nerede öğreniyor? Onu da ayrıca tartışabiliriz. O da ayrı bir konu.
Ve U N F P A'nin iki bin yirmi ikideki bir raporu internette var. Lütfen okuyun. Yani çok dramatik bir rapor. Ve yani bu şey var. Mesela şöyle diyor hoca. Şimdi ben bunları çok uzatmak istemiyorum. Yani o kadar az diyor kansere gidiyor ki diyor. Doğru, çok az. Acaba diyor H P V'den kanser olmak bir tesadüf mü diyor. Gerçekten bu videonun sonunda. Yani bunu girip internette bulabilirsiniz. Birinci Aşı Gerçekleri Sempozyumu. Bir bakarsanız YouTube'da var. Ben o yüzden çok uzatmak istemiyorum. Geçeceğim. Ee, ancak gördüğünüz gibi çok multifaktöriyel. Dediğim gibi mutlak ama yeter şart değil ve bir sürü çalışma yapılıyor. H P V'nin tipine göre kanser olup olmamanız, yani kansere ilerleyip ilerlememesi veya C I N birden C I N üçe gidip gitmemesi, H P V'nin tipine göre, sizin genetiğinize göre, tümör biyolojisine göre şu aralar çok fazla mesela genetik çalışılıyor. Yani çünkü bir grup hastada şey yok. Yani gerçekten kapıyor, gerçekten hiçbir şey olmuyor. Bir grup hasta ise timeline'ı var kadının. Gerçekten inanıyorsunuz. Yani hayatında bir kere beraber olmuş ve C I N üç geliyor. Şimdi yani arada bir fark var. Biz hala onu çözemiyoruz ama buna tesadüf denemez yani. Tesadüf falan değil, bir sürü faktör var yani. Ama en tehlikelisi bu. Yani şöyle aşı kan-, serviks kanseri ve prekanseröz lezyonları arttırıyor deniyor.
Daha bir, e,
Bakın şurada.
daha bir e, net detaya girersek, aşı koruyor diyorlar. Mesela bu iki bin on bir iki bin on iki arasındaki baktığınız zaman iki bin on birde üç yüz seksen dört aşılı insanda normal
Bakın bunlar çok az datayla çok fazla şey. Yani bunları koyarsanız eğip bükmüş oluyorsunuz.
bu rakam iki bin on ikide dört yüz yetmiş dokuz. Daha bir e, net.
Bakın şuradaki şeyi okumanızı öneririm. Diyor ki yani bu işte gene aynı yerden böyle bir adam var. Böyle bir aşı karşıtlığı var. Diyor ki D N A fragmanları var diyor. Şimdi bakın bu olduğu gibi bilimsel şeyin dışında bir kere H P V aşıları normal aşı, klasik aşılar gibi geliştirilemiyor. H P V aşılarının geliştirmesini sağlayan virüs-like partiküller, V L P'ler. Neden? Çünkü H P V virüsü ancak prolifere olan hücrelerde gelişebiliyor. Dolayısıyla klasik aşı yöntemleri, geliştirme yöntemleri burada işe yaramıyor. Ta doksanlarda Lee Avustralya'da bunu geliştirince bu platform doksan dörtte yanılmıyorsam bu platform üzerine bu geliştiriliyor. Ha ne oldu onu söyleyeyim. Ruhsatlandırma kalktı. Ruhsatlandırma, V L P'lerin ruhsatlandırması kalktığı için şu anda Hindistan, Amerika deli gibi aşı üretiyor. Önümüzdeki dört beş yıl içinde H P V tip on altı on sekize bağlı ve son derece ucuz aşılar gelecek. Ve siz bunlardan pediatristler olarak sizin de önünüze konacaklar ve bunlar geliyor. Ruhsatlarını aldılar. Hepsi geliyor ama içinde H P V fragmanı var demek gerçekten çok büyük, yani çok büyük bir yalan.
İçinde şey var. Bakın bu Avustralya. Ben özellikle koydum çünkü bu iki bin on sekiz datası. Biz dokuzlu aşıyla kaç tane daha kanseri ortadan kaldırabiliriz diyor. Bakın şurada gör, yani bakacak olursanız H P V tip on altı açısından bakın yüzde bir buçuğa on iki nokta bir. Yani bu acayip bir rakam. Sürekli olarak düşürüyor. Kanada verisi. Bunlar firmaların falan verisi değil. Bunlar gerçek, gerçek hayattan veriler. Kanada verilerine bakın. Bunlar bütün eyaletlerde yapılmış. Bakın genital siğil oranları bu kadar düşüyor. Bakın yüksek grade'li servikal lezyonlar düşüyor kadınlarda. Yani oldu, yani son derece etkin. Bir kere herd immunity çok etkin. İsveç e, deneyimi var. İsveçliler çok enteresan. Önce kızları aşılayalım diyorlar. Bakıyorlar ki erkeklerde de genital siğil azalıyor kızları aşılayınca. Bu sefer bütün popülasyonu aşılayalım diyorlar. O yüzden herd immunity de burada yar-, işe yarıyor, şey yapıyor. Ve kanseri önlemiyor diyor. Ben çok uzatmak istemiyorum. Bakın burada aşılanınca otuz sekiz tane var, yirmi dokuz tane var. Onu da söyleyelim.
En, en böyle olsun.
Bir kere burada şöyle bir şey söylüyor. Bu çalışma işte kandaki antikor titrasyonu yapıyor. Bakın H P V virüsü kanda antikor titrasyonu yeterli yapmaz. H P V bulaşı olan kadınlarda yüzde otuz, yüzde kırk arası antikor titrasyonu yapılır ve antikor, kandaki antikor titrasyonuna göre, doğal immün titrasyona göre asla ve asla karar verilmez. Onu netleştirelim. Ee, bakın bu artık servikal displazi, ağır displazi olanlara bu iki bin on üç çalışmasıdır. Güney Kore'den aşılandıkları zaman kesinlikle, bu ilk çalışmadır. Aşılandıkları zaman kesinlikle nükslerde bir azalma oluyor. Ama daha önemlisi bunlar yeni yeni gelmeye başladılar. Bakın bu çok ciddi bir meta-analiz. Aşılanan yüksek veri. Ya ben hastayı ameliyat ediyorum, konizasyon yapıyorum, ondan sonra aşılıyorum. Kesinlikle sonraki nüksler aşılanmayanlara göre çok daha az oluyor. Ve bunlar da şimdi yapılan çalışmalar, önümüzdeki iki yıl içinde sürekli data akacak. Avrupa Birliği'ndeki, Avrupa Birliği'nde de bir data var, o da akacak. Ve kesinlikle invazif kanseri engelliyor. Çünkü o kadar süre geçti gelişmesi için. Buradaki datalar var. Kesinlikle engelliyor. Siğil üzerine bu çalışmayı sunduklarında ben Vancouver'da salondaydım. Dünya Jinekolojik Onkoloji Kongresi'nde sunuldu. Ee, Avustralya datası acayip bir data. Kadın ağlayacaktı yani. Ergenleri aşıladıktan sonra hiç siğil görmemeye başlamışlar aşılananlarda. Acayip bir düşüklük oldu. Kadın diyor ki yani biz buna inanamadık diyor. Acayip bir data ve çok eski bir data. Yan etkileri çok fazla deniyor. Yan etkileri kesinlikle çok az. Bakın bu bir milyon doz başına bakın. Buradaki rakamlara bakın. Yani rakam dokuz tane, sekiz tane, Guillain-Barré'ye bakın sekiz tane falan. Ve bunlar VAERS bilgisi. Aşının bir yan etkisi falan gösterilmiş bir yan etkisi yok. Yani bunlar çok büyük veriler. Milyon milyon dozdan bahsediyor. Bu İtalya'da. İtalya'da hatta bakın adı da böyle gerçek zamanlı şey, real life safety data diye geçiyor. Yani çok ciddi bir data ve aşı güvenli. Yani yüz otuz beş milyon doz yapılmış şimdiye kadar. Bununla ilgili elde mass bir data var.
Ve gebelerde de çok güvenli. Biz gebelere önermiyoruz. Ama gebelerde yanlışlıkla yapılan ve devam eden kadınlarda da hiç, yani normal popülasyona göre ekstra bir şey gösterilmemiş.
Bu seksüel temasta bulunmadan önce
Ee, şimdi burada da şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim. Sürekli söylüyoruz. Eğer cinsel temasla bulaştı, H P V'yi aldı, bunu yapmayın. Yani biraz önce datayı gösterdim. Yani bırakın H P V'yi, orada çok ciddi bir yan etki, yani bir hastalık yapsa bile aşılandığı zaman bunun ilerlemesini engelliyor. Mesela bu genital sihirlerle ilgili e, bu ayın başında, Mart başında e, Eurogyn toplantısında İsveçliler acayip bir data sundular. Yani kendisi V L P'lere karşı antijenik reaksiyonu arttırıyor ancak aynı zamanda immün sistemi de boost ediyor. Onu da arttırıyor, reaksiyonu fazlalaştırıyor diye çok ciddi İsveçliler bir data gösterdiler ve bunun iki bin yirmi dördün sonuna doğru da yayınlayacaklarını söylediler. Yayınlanmamış bir data. Dolayısıyla bu bir yalan. Yani bu çok yanlış. Hani bize geliyor, sen H P V'yi kapmışsın, bundan sonra sana aşı olmaz. Yok öyle bir şey. Bakın asla H P V tiplemesi aşılanmadan evvel yapmanın bir anlamı yok. Ha şu olur. Lezyon vardır, servikal displazisi vardır. Ben tabii ki H P V tipini merak ediyorum. Niye? Çünkü ona göre mesela şimdi gene bu son e, Stockholm'deki kongrede e, H P V tip on altı, biz H P V tiplemesini servikal displazisi olan hastada yılda bir kere yapıyoruz. Oysa H P V on altı on sekiz varsa bunu artık yılda bir kere yapmayalım. Bir buçuk yılda bir falan. Çünkü atamıyorsunuz. Bunlar çok yavaş virüs enfeksiyonu. Hastaya da bunu söylemeniz gerekiyor. Ee, ben tabii şunu söyleyip hızla bitiriyorum.
e,
Çok az kaldı. Bir, bir dakika aşacağım.
Doktorlardan yaptırıyorlar, söylediler. Ben deli oluyorum. Benim hastalarımın çoğu inandıkları için. E, soruyorlar hocam yaptıralım mı, yaptıralım mı? En sonunda herkese şunu söyledim. Bir insan için kız çocuğu çok kutsaldır. Evet, öyle. Hele babalar için. Ben diyorum kızına yaptırma. O zaman kızına yaptırmadıysa diyordur, tamam kızına yaptırdı. Yani e, bu bir e, kahramanlık, beylik vesaire değil. Ama akıl mantığı, bakın aydın olmak demek yüksek tahsilli profesör olmak demek değil. Aydın olan adam böyle bak, e, tek taraflı bakar. Aydın insan etrafa açık, ne oluyor, ne bitiyor, hangi yenilik var, ne yapayım, neyi, hangi fikri, mesela e,
Genç kızları.
Ya bu konuda hocaya katılıyorum. Yani aydın olmak böyle geniş şey olmak gerekiyor. Burada şeyleri görüyorsunuz. Bunu okursanız bu açık kaynak. İşte pap smear yeterlidir, pap smear yeterli değildir. Pap smear eğer bir kere aldırıyorsunuz yanlış negatifliği yüzde yirmidir. Sonuçta smear dediğiniz şey dökülen hücredir. İzlem için yeterlidir. Mesela servikal displazi izleyebilirsiniz. O bile şimdi değişmek üzere. E, kolposkopiyle izleyin, cin üçü ameliyat ettiniz, kolposkopiyle izleyin diyenler var. E, doğal enfeksiyon işte antikor yapıyor, buna şey yapar, öyle bir şey yok. Yani bunlar e, bu şeyler tamamen bunlar mitler ve bunlar doğru değil. Yani bunların hepsinin argümanları da oturdu. Artı bunlar firmayla da alakalı değil şu an için. Dünyada böyle bir şey var. Tek doz aşıdan bahsediliyor. Ben açıkçası İngiltere datasını gördüm. İngiltere tek doza geçmek istiyor. Ama beni dürüstçe söyleyeyim hiç tatmin etmedi. İki doz bence oturacak bir yerlerde ve iki doz yapılacak. Üçüncü doz booster dozu ayrıca tartışmalı olacak. Ee, H P V D N A P C R testleri yerine yanına metilasyon da eklenecek bu testleri yaparken. Hatta triyaj olarak sürekli olarak hastayı kolposkopiye gönderirken buna metilasyon eklenecek. Ve işte yeni aşılar geliyor. Bu geçen yılki Dünya H P V Kongresi'nden, Washington'dan çok fazla aşı var. Sürekli olarak bunlar geliyor ve tabii ki günümüzdeki yıllarda, yani önümüzdeki üç beş yıl içinde e, şu anda faz üç çalışmasının yeni başlattıkları tedavi edici aşı var. Çok fazla tedavi, bakın bütün bunların hepsi tedavi edici aşı. Sorun tedavi edici aşı, mesela Washington'da şeyi tartıştılar. Yani kimlere uygulayalım, nasıl uygulayalım? Şu anda yalnız bu aşılardan bir tanesini adjuvan tedavi olarak serviks kanserinde kemoterapi, radyoterapinin yanında uyguluyorlar. Dolayısıyla yani önümüzdeki, yani bu alan o kadar aktif bir alan ki sürekli olarak yazı çıkıyor, birçok şey tartışılıyor e, ve bitmiyor yani. Beş gün ne konuşuyorsunuz diye soruyorsunuz bir H P V kongresi, beş gün dolu dolu konuşuyorsunuz. Ben sabrınız için teşekkür ederim. Umarım çok aşmadım yani.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten <clears throat> mitleri ve gerçekleri anlattığınız için H P V aşısı ile ilgili olarak. Salonda soru veya katkısı olan var mı? Ee, ben şunu söylemek istiyorum o zaman beklerken, e, hocama da söylemiştim, e, Bağışıklama Danışma Kurulu'nun şu anda bir numaralı e, şey, maddesi Hexaxim ama iki numaralı maddesi de H P V aşısı. E, biz e, grup olarak tartışıyoruz şu anda H P V aşısını e, dört varan mı yapalım, dokuz varan mı yapalım, iki doz mu yapalım, üç doz mu yapalım, kaç yaşa yapalım, rapel yapalım mı? Yani bunları oluşturup bakanlığa sunacağız. Yani H P V bir de cinsiyeti de özellikle kız ve erkek yapma kararı, o kesin ortak alındı. Yaş konusunda da herhalde on bir on iki yaş olacak görünüyor ama tabii burada önemli olan biz bu raporu sunacağız ama bakanlık acaba ya da Maliye Bakanlığı bütçeyi sağlayacak mı? E, toplu aşılama, aşılama yapıldığında fiyatların çok düşeceğini biliyoruz. E, ve genel olarak en, en son aldığımız karar da gerçekten istediğimizi söyleyelim diyoruz. on bir on iki yaşında yapılsın, kız erkek herkes yapılsın, dokuz varan yapılsın, iki doz yapılsın. Çünkü bir doz tartışması da oldu. E, biz onu kabul etmedik. E, bir şey çünkü bir de çok iyi anlatmak. Öncesinde ortam hazırlığı çok önemli. E, bir ilk aşı çıktığında yapılan bazı hatalar oldu. Bunu firmalar yaptılar, firmalar da kabul ediyorlar.
Evet.
E, ama o hataları yapmadan toplumu aydınlatarak yapmak.